Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz elektriğin üretimi. Elektriğin üretiminin çeşitli yolları vardır. Bunların birincisi ise hidroelektriktir. Hidroelektriğin mantığı aslında şudur. Yukarıdan akan suyun yer çekimi sayesinde düşüp çarpıp döndürüp e, pervaneyi jeneratör çalıştırmasıdır. Şimdi size deneyimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi yine bir şey olmuyor. Evet, yine su... Evet, olmadığı için bir daha deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi su, e, ampulümüz yandı. Şimdi döndüğü için evet, ampulümüz yanmış bulunmaktadır. Şimdi biraz önceki deneyim hidroelektrik santrali çalışma mantığıydı. Türkiye'deki en büyük e, hidroelektrik santrali Atatürk Barajı'dır. iki bin beş yüz megawatt'tır. Elektrik üretiminin diğer bir yolu da termik elektriktir. elektriktir. Termik santraller mantığı şudur. Ee, herhangi bir alta bir e, yakıt koyulur. Onun üstüne kazanın üstüne suyla buharlaşıp e, pervane döndürüp e, jeneratörü çalıştırarak elektrik üretmektir. Mantığı budur. Diğer bir üretim şekli ise güneş panelidir. Güneş panelleri güneş ışığını alarak ışıkları oluşturur. Şimdi ise size deneyim yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi benim e, elimde bir e, panel var. Güneş paneli var. Bu panelle ve ledim var ama benim güne, güneşten çok yararlanamadığım için size fener yapacağım. İşte görmüş olduğunuz gibi led yanıyor ve şu an oraya bir ışık gelmiyor. Şimdi ise farkı anlatmak için ışığı kapatacağım. İşte bu da onun farkı. Diğer bir elektrik üretim şekli ise rüzgardır. Bu bir rüzgar e, rüzgar gülü. Rüzgar gülleri rüzgarın olduğu yerde yapılır ve bundan elektrik üretilir. Şimdi ben size deneyi göstereceğim. Evet, şimdi şöyle göstereceğim. Şöyle bu dönerek evet. İşte görmüş olduğunuz gibi ampul yanıyor. Tabii ben çok rüzgar olmadığı için çok iyi yanmıyor ama.
Evet. İşte burada gördüğünüz olduğunuz gibi çarklar dönerek e, jeneratörden ampule gidiyor elektrik. Şimdi bu e, Türkiye'nin de bir e, haritası vardır, rüzgar haritası. Ona göre her yere koyulmaz bu. Rüzgar olduğu yere koyulur. O yüzden de buna da rüzgar gülü adı verilmiştir.